Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizinle talus ve lateral malleol kırıkları sonrasında dokuzuncu ay videomu paylaşıyorum. dokuzuncu aydaki gözlemlerimi paylaşacağım. Şöyle ki biliyorsunuz sekizinci ayda bıraktığınızda baya baya bir iyiydim. Çok iyi yürüyordum. Ne yazık ki dokuzuncu ayda küçük bir e, düşme tehlikesi atlattım diyeyim. E, banyodan e, çıkarken bir e, düşe yazdım. E, ve e, düşmesem de, yani düşme tehlikesi atlatsam da bu benim ayağım bayağı bir etkiledi ve böyle burkulur gibi oldu ayağım ve e, bunun sonrasında bir aksama tetiklendi yani ayağımda. Hatta belli bir süre ablamı da korkutmamak için ona söylemedim. Sonuç itibariyle işte böyle hareketsizleştiğimi falan gördü evin içerisinde. Neden hani dışarıya çıkmıyorsun, neden hareket etmiyorsun gibi e, uyarılarda bulunuyordu o da bana hani yardımcı olabilmek için. E, söyleyemiyordum ama yani ayağımın burkulmasına etkilendiğim için maalesef aksama gelişti. Ayağımdaki aksama arttı daha doğrusu. E, ve belli bir süre hareketim gerçekten kısıtlanmış oldu. Daha sonrasında ben işte ayağıma masaj yaparak, e, işte terapi yağları uygulayarak vesaire o burkulma olayını altmış altmış derece çeviriyordum vesaire. Bu şekilde uygulamalarla ben bu ayağımdaki problemi aştım. Şu anda iyiyim. Ama böyle bir zorluk yaşadığım için sizi tekrar burkulmalara karşı uyarmak istiyorum. Lütfen e, <laughs> ayağınıza gözünüz gibi bakın. Islak zemine yalın ayakla asla basmayın. Ben böyle bir hatada bulunmuştum. <laughs> Kendi e, bug'ımı da kendi problemimi de size aktarmış olayım. Dikkatli olun. Terlik, çorap, işte ayağınızı koruyacak ne varsa mutlaka etrafınızda olsun. E, bu anlamda ayağınıza özen göstererek e, yolunuza devam edin. Ayağınıza dikkat ederek yolunuza devam edin. Çünkü gerçekten ayağımızı tekrar kırmak, ayağımızı tekrar bir operasyona sokmak gibi bir lüksümüz olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden full dikkat diyelim. Sanırım bu videonun ana teması da bu olacak. Burkulmalara karşı dikkatli olun. Ben hani kendimi dikkatli zannederken bunu yaşadım ki dikkatsiz bir anımda yaşadım. Çünkü çevremde bir terlik olsaydı ya da ayağımı kurulayıp hareket etseydim bu şekilde ayağımı burkmayacaktım ve hani bir nevi şöyle bir on günüm falan e, aksayarak geçti diyebilirim ve bu on günlük süreçte moralim çok ki eyvah dedim, işte ayağım tekrar aksamaya başladı, tekrar işte kötü yürüyeceğim, tekrar deneyeceğim düzelmesini vesaire. Bunlar da insanı çok yıpratıyor. E, sonuç itibariyle bu süreci atlattım. Şu an daha iyiyim, daha iyi yürüyorum. Eskisine yakın e, bir performansla yürüyorum.
E, bu anlamda dikkatli olmanızı tekrar tekrar hatırlatmış olayım. Hayatımdaki gelişmelerden bahsetmem gerekirse saçlarımı kestim. Üstelik kendim kestim saçlarımı. <laughs> Çünkü baktım kuaför fiyatlarıyla baş edemiyorum. Ben dedim ki bari saçlarını kesmeyi öğren Sevilay. E, bu tabii daha henüz acemilik dönemim. Bundan çok daha iyi e, kesim performansları kendimden bekliyorum. Şöyle ufak tefek hatalar var hatta saçımda ama önemsemiyorum açıkçası. Sonuçta bugüne bugün saçlarına perçem kesebilmiş bir insanım. Aslında ben bunu kahkül diye niyet ettim ama sonunda perçeme dönüştürme kararı aldım. Perçem olarak daha iyi duruyor çünkü. Böyle. Yani hayattan kopmuyoruz. Hayat enerjimizi yüksek tutuyoruz. Kazalar olabilir. Kazaları önlemeye çalışarak hayatımıza devam ediyoruz. dokuzuncu ayda aslında videoyu uzatacak çok da fazla bir konu yok şu anda benim. Burkulma sonucunda yaşadığım bir zorluk var. Bu kadar. Bunun haricinde her şey yolunda, her şey güzel. E, talus kırığıyla, lateral malleol kırığıyla ilgili yorumlarda lütfen görüşlerinizi, düşüncelerinizi, bir yakınınız yaşamış olabilir, kendiniz yaşamış olabilirsiniz. Benimle paylaşın. En azından motivasyon aşamasında birbirimize destek olalım. Çünkü bu süreçte e, kim ne derse desin bütün tıbbi faktörleri bir tarafa koyarak insan psikolojisi çok önemli. Kişinin psikolojisini iyi yönetmesi gerekiyor. E, benim şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı lütfen ihmal etmeyin. Farklı videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.